Merhaba sevgili anne babalar. Ben psikolog Zeynep Demir. Bugün sizlere Wisc - R Zeka Testi'nden bahsedeceğim. Wisc - R testi çocuklar için bir zeka ölçeğidir. altı on altı yaş arası çocuk ve gençlere yöneliktir. Sözel ve performans olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. on alt testi, iki de yedek testi vardır. Materyalleri özel geliştirilmiştir. Test sürelidir. Testin hızı çocuğun yaşına ve gelişim dönemine göre farklılık göstermektedir. bir buçuk iki saat arası sürmektedir. Testi yalnızca alanında uzman ve ehliyetli hocalar yapmaktadır. Wisc - R Zeka Testi, zeka puanlamalarında ve araştırmalarda en çok kullanılan araçlardan bir tanesidir. Bunun en önemli sebebi alt testlerin çocuğun birçok farklı yeteneğini ölçüyor olmasıdır. Sadece zeka puanlamasında değil, aynı zamanda özgül öğrenme güçlüğünü ayırt ederken, diğer gelişim farklılıklarında erken teşhis koyarken ve tanıyı ayırt ederken, özel eğitim programlarını hazırlarken bizlere yardımcı olmasıdır. Gelelim en çok sorulan ikinci soruya. Wisc - R Zeka Testi güvenilir mi? Wisc - R testine sorulan sorular ve verilen yönergeler Amerikalı psikologlar tarafından analiz ve araştırmalar sonucu test edilmiştir ve güvenirliği ortaya konmuştur. Daha sonra Türkiye'ye getirilen test Ankara Üniversitesi Hastaneleri kliniklerinde uzman hocalar tarafından test edilmiştir ve standartizasyonu yapılarak Türk toplumunda yetişen çocuklara uygun hale getirilmiştir. Gelelim son sorumuza. Wisc - R Zeka Testini nerede yaptırabilirim? Tüm illerimizdeki Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı rehberlik ve araştırma merkezlerinde, üniversite hastanelerinde ve bazı araştırma hastanelerinde, Bilim ve Sanat Merkezi yani Bilsem'de, özel kliniklerde ve özel kurumlarda uzman hocalarımıza yaptırabilirsiniz. Randevularınızı oluşturmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.